Şunu bir düşünün. Belirli bir dönemde doğan insanlar nasıl bir dünyaya gözlerini açtı? Çocukluklarında hangi olaylar onların zihinlerinde ve duygularında derin izler bıraktı? Ve yetişkinliğe geçerken hangi ekonomik dalgalanmalar, hangi teknolojik yenilikler ya da kültürel ve küresel akımlar onların yaşamlarına yön verdi? İşte bu soruların yanıtları her kuşağın karakteristik özelliklerini ve davranış kalıplarını şekillendirir aslında. Ve biz bu kuşakları anlamaya çalıştığımızda aslında insanlığı daha iyi anlamak için güçlü bir yol haritasına sahip olmuş oluruz. Daha da önemlisi kendimizi daha iyi anlamanın o muhteşem olasılığına adım atmış oluruz. Şimdi gelin kuşaklara kısaca bir göz atalım. Kuşak sınıflandırması nelerdir, bunlara bir bakalım. Evet, ilk önce sessiz kuşakla başlar kuşaklar. Bu kuşak 1928 ile 1945 yılları arasında doğan kuşaktır. Bu dönemlerde dünyaya gelen insanlar savaşların, ekonomik krizlerin gölgesinde büyüdü. Zorluklara karşı bir direnç geliştirdiler, disiplin geliştirdiler ve kanaatkar bir yapıya sahip oldular. Onlar için sadakat, görev bilinci ve otoriteye saygı hayatın temel değerleriydi. İş hayatında ise çalışkanlıkları ve bağlılıklarıyla öne çıktılar. Sonra gelen kuşak bebek patlaması, yani diğer bir deyişle Baby Boomer kuşağı oldu. Bu kuşak 1946 ile 64 yıllar arasında doğan kuşaktır. Ve bu kuşağın üyeleri savaş sonrası refah döneminde dünyaya geldi. Dünya savaşları sonrası çok çocuklu ailelerin başladığı döneme denk geldikleri için bebek patlaması kuşağı kullanılıyor bu kuşak için. Bu kuşak daha idealist, çalışmaya ve başarıya odaklı bir kuşak oldu. Aile ve iş yaşamına bağlılık onlar için çok önemliydi. Bu özellikleri sayesinde iş yerlerinde uzun vadeli sadakat gösterdiler. Hiyerarşiye uyum sağladılar ve kariyerlerini kurumlarıyla özdeşleştirdiler. Sonra gelen X kuşağı ise öncekilerinden pek çok açıdan farklıydı. Bu kuşak 1960 ile 1980 yılları arasında doğan kuşaktır. Ve yaşadıkları dönemin özelliklerine değinecek olursak bu kuşak teknolojinin yükselişine ve ekonomik belirsizliklere tanıklık etti.
Geleneksel yöntemleri ve yenilikçi anlayışı bir arada gördüler. Eski düzen bürokrasiye de tanık oldular, çevrim içi sistemlere de. Bu nedenle daha bağımsız, pragmatik ve denge arayışında bir kuşak haline geldiler. Onlar için iş ve özel yaşam dengesi çok önemliydi. Ayrıca kurallara sorgulayıcı yaklaşarak yeni bir bakış açısı getirdiler. Evet, şimdi gelelim Y ve Z kuşaklarına. Bu kuşaklar öncekilerinden oldukça farklı özelliklerle geldiler. Y kuşağı, diğer bir deyişle milenyaller kuşağı, 1981 ile 96 yıllar arasında doğan kuşaktır. Bu kuşak ise internetle genç yaşta tanıştı. Küreselleşmenin ve hızlı teknolojik devrimlerin içine doğdular. Yenilikçi, yaratıcı ve sürekli anlam arayışı içinde olan bir kuşak oldular. İş kültürü perspektifinden bakacak olursak, bu kuşak iş hayatında esneklik, takım çalışması, kişisel gelişim fırsatları aramaktadır. Evet, şimdi ise onları anlamak için kafa patlattığımız kuşağa gelelim, yani Z kuşağına. Bu kuşak 1997 ve 2012 yılları arasında doğan bir kuşaktır. Tam anlamıyla dijital yerlilerdir. Bu kuşak için böyle bir tanım kullanıyoruz. Gerçekten dijital hayatın içerisinde bizim tanık olduğumuzdan çok farklı yeteneklere sahipler. Mesela sosyal medya ve mobil teknolojilerle çok haşır neşir oldular. Hızlı, yaratıcı ve aynı anda birçok işi yapabilen bir kuşak olarak öne çıkmaktalar. Onlar için çeşitlilik, eşitlik doğal bir değer aslında. İş hayatında ise bağımsızlık, esneklik ve anlamlı işler arıyorlar. Ayrıca girişimcilik ruhları da çok güçlü. Evet, bir de alfa kuşağı denilen son halka var. Bunlar da 2013'ten sonra doğanlar. Önümüzdeki yıllarda çalışma yaşamında bunların seslerini de duymaya başlayacağız. Alfaların nasıl bir kuşak olacağını zaman gösterecek ama şimdiden ayak seslerini duyar gibiyiz. Yapay zeka, akıllı cihazlar, oyunlar, sosyal medya üzerinden kurdukları iletişim, sanal gerçeklik aslında onlar için yaşamların doğal bir parçası haline geldi. Hatta dünyada kendilerine özgü bir dil yarattıklarını da söyleyebiliriz. Sosyal medya üzerinde bizim pek de anlamadığımız bir dille iletişim kuruyorlar.
Tamamen dijital doğan ilk nesil olarak tarihe geçmiş durumdalar. Zihinleri, yaşama bakış açıları, küresel iklim değişikliği ve pandemi gibi büyük olaylarla şekilleniyor. Gelecekte iş hayatına girdiklerinde daha bireyselleşmiş, iletişim ve algı şekilleri geleneksel kalıpların çok çok dışında, teknolojiyle bütünleşmiş ve öğrenme hızları yüksek bir kuşak olacakları tahmin ediliyor. Kim bilir belki de daha fazlası. Evet, bu konuyla ilgili söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Hadi gelin şimdi sıradaki videoya geçelim. Sonraki videolarda Z kuşağını daha yakından tanımak için onların değerlerini, beklentilerini, güçlü ve zayıf yönlerine bakalım.